Haber Merkezi gazeteci Cengiz Çandar, kendisine Yeşil Sol Parti'den giden milletvekili adaylığı teklifini kabul etti. Çandar, teklifin kendisini onurlandırdığını belirtirken, ömrümün yarısından çoğunu Türkler ve Kürtlerin eşit ve özgür birlikteliği ve Kürt sorununun barışçı çözümü için harcadım. Demokratik Türkiye amacımızdır. Birlikte başaracağız, dedi. T yirmi dördün haberine göre H D P yönetimi, bir süredir İsveç'te yaşayan ve Stockholm Üniversitesi'nde çalışmalar yapan Cengiz Çandar'a milletvekili adaylığı teklif etmeyi kararlaştırdı. Çok onurlandım ve çok sevindim. Karar, Yeşil Sol Parti Aday Belirleme Komisyonu tarafından Çandar'a iletildi. Kürt sorununa odaklanan kitap, röportaj ve yazılarıyla da bilinen Çandar teklifi kabul etti. Cengiz Çandar, adaylık teklifiyle ilgili soruya şu yanıtı verdi.
H D P,
Y S P yönetiminden adaylık teklifini aldığımda çok onurlandım ve çok sevindim. Ömrümün yarısından çoğunu Türkiye'nin, Türkler ve Kürtlerin eşit ve özgür birlikteliği ve Kürt sorununun barışçı çözümü için harcadım. Tüm enerjimi ve birikimimi halkımızın hizmetine sunmak için heyecanlıyım. Tarihi bir dönemin eşiğindeyiz. Demokratik Türkiye amacımızdır. Birlikte başaracağız.
H D P,
Cengiz Çandar gibi kıdemli bir gazeteci olan Hasan Cemal'e de milletvekilliği teklifi götürmüş, Hasan Cemal de teklifi kabul etmişti. Bir süredir İsveç'te yaşayan gazeteci ve yazar Cengiz Çandar, on dört Mayıs seçimleri için Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nden, Yeşil Sol Parti gelen milletvekili adaylığı teklifini kabul etti. Çandar'ın bugün adaylık için başvuru yapması bekleniyor. Çok O N U R L A N D I M.
Yazarı olduğu T yirmi dört'e konuşan
Çandar, adaylık süreci hakkında şunları söyledi: H D P, Y S P yönetiminden adaylık teklifini aldığımda çok onurlandım ve çok sevindim. Ömrümün yarısından çoğunu Türkiye'nin, Türkler ve Kürtlerin eşit ve özgür birlikteliği ve Kürt sorununun barışçıl çözümü için harcadım. Tüm enerjimi ve birikimimi halkımızın hizmetine sunmak için heyecanlıyım. Tarihi bir dönemin eşiğindeyiz. Demokratik Türkiye amacımızdır. Birlikte başaracağız.